Ne oldu, haber var mı?
Yok abi, hala bekliyoruz. Hadi be Ahmet, hadi be Ahmet, gözünü seveyim bir arada haber ver ya. Vallahi patladık ya. Meraktan patladık, çatladık ya.
Ah canım ah.
Oh, vay nesi attı sana, vay nesi. Oh. Allah'ım olmasın bir şey inşallah. İnşallah alırsın ıslah haber komşular. O çok acıyım evladım benim, oh lokum evladım benim.
Canım, canım.
Oh canım evladım benim. Vallahi olmasın bir şey inşallah.
Tamam.
Allah'ım sen koru Allah'ım.
Fatu Anacığım ama yapma böyle bak vallahi bizi de üzüyorsun. Hayırlısıyla bak güzel haber gelecek bak gör.
Allah'ım inşallah.
Kız Rukiye abla, ben biliyorum zaten hep söylüyordum. Böyle bir sinirli, bir stresli. Ay zar adamın kalbi dayanmadı kız.
Aa, bu öyle aynı öyle.
Dayanmaz olur mu Fatu Ana, dayanmaz olur mu? Aslanlar gibi maşallah dayanacak da bak nasıl gelecek. Yani ben şey demek istiyorum. Hani gelir de inşallah böyle turp gibi sinirlenmez. Daha bir sakin olur inşallah ha?
Olmaz, hiç olmaz. O karıyla olmaz. O celinle olmaz. Ben bileyim evladım neler çekiyor benim o karıdan. Oh Allah'ım, nereden verdi Allah o karıyı bize bre more? Evladım bak neler çekiyor, hep onun yüzünden, hep o Celin'in yüzünden.
Yapma ama Fatu Anacığım sen bak şimdi durduk yere hep Şükriye'ye şey yapıyorsun ama ya.
Bak komşum, severim seni bilirsin çok. Onu yok ama seni çok severim. Ama bak, nerede karı şimdi? Nerede karısı? Kocası hastanelerde, kendisi nerede? Gitmiş memlekete cürsün anasını. Üzlemiş anasını. Oh.
Fatu Ana yani sen de her şeye laf ediyorsun. Ne yapsın annem ya? Kadın anasını özlemiş gitmiş yani. Ne var bunda?
Ne dedim ben sana? Ben de hepsi sevmem bu karıyı. Bak sen gene koruysun onu. Cüri misin? Hiç benden taraf değilsin sen. Ha nerede? Kim bilir bunu kaynanası ne çekeyim bundan. Ha nerede o eski celinler? Sus gari süleme bana hiç sen onu. Koruma. Koruma bana onu koruma.
Kız Rukiye abla.
More.
Ya Rukiye abla ne dedim ben Allah aşkına, böyle ne desem hemen bana çemkiriyor ya.
Diyorum bana.
Bilmiyorum ay.
Ben biliyorum o şeyden olmuştur o. Çok çalışıyor ya Sami Bey. Ben görüyorum ah canım. Sabah 4'te açıyor dükkanı ta gecelere kadar. Yoruldu tabii birazcık. Ondan olmuştur anacığım. Dinlenince geçecek değil mi?
Ha komşum, diyeyim sana bir şey mi? Bak, çıksın hastanede. Ben gideceğim, hep çalışam orada. Hiç bırakmayacağım ona hiçbir şey. Elini sokturmayacağım. Bir de börekleri, piteleri, her şeyi ben yapacağım. Olmasın ona bir şey komşum. Olmasın, o da kocalasın nice ben o dayanamam. Allah bana cüsterme bu günleri inşallah. Bak, onun da olsun torunları. Nice benim. Yaşasın, cürsün. Allah'ım ülmesin. Haydi siz de dua ediniz. Ah, Sami evladım. Haydi dün anana evladım. Ah, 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 gideyim ben. Duramam burada ben bir dakika. Gideyim çocuğumun yanına.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Haydi bırak.
Olmaz. Hayır bak şimdi bak.
Yok, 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 yok.
Bir hayırlı haber gelecek anacığım şimdi bak.
Bırak. Ama tutmanız beni.
Vallahi gelecek yok.
Evladım o benim re.
Hay bak gelecek. Gel, gel bak. Aa, telefon. Aa, bak vallahi geldi. Nazlı koş.
Ay, haydi hayır haber.
Haydi hayırlısı.
Hadi
Haydi hayırlısı.
Haydi hayır.
inşallah, hadi inşallah, hadi
Dur bakalım.
Haydi hayır haber.
inşallah.
Alo. Ha dayıcığım. İyiyim. Sen nasılsın dayı? Almanya'dan dayım arıyor.
Kapat. Önemli haber. Acil haber bekliyoruz da kapat. Kapat.
Dayıcığım biz şimdi çok önemli bir acil bir haber bekliyoruz. Sen şimdi kapat tamam mı? Sonra konuşuruz. Hadi iyi geceler. Ha yok ya bir Sami abimiz var, o kalp krizi geçirmiş.
Kapat kapat.
Yani ondan haber bekliyoruz biz, tamam mı?
Tamam hadi.
Yok bilmiyorum ben, bilmiyorum yani herhalde bir 45 yaşlarında falan yani, bilmiyorum ben. Ha? Ya, ha dükkanda geçirmiş herhalde, ne bileyim dayıcığım, bilmiyorum yani ben ya. Ha? Ha? Ay yok bir şey yapmıyorum bir ay.
Kapa gare, yok bir şey, haydi kapa.
Tamam tamam kapat. Hadi sen gel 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 sen otur gel. Gel sen otur gel tamam. Tamam canım.
Ah komşum, ah komşum, ah komşum, ah komşum, Allah yardım et bana. Gösterme acı günlerini Allah'ım. Kimseye gösterme, bana da gösterme ay Allah'ım. Sami kalk evladım. Hay kalk gel. Bak ben nereye bak, nasıl bakarım sana. Lazım karı sana, ben bakarım. Ben bakarım. Alırım sana yeni karı, bakar sana nice lokum. Bırak onu more. Sinirletirir seni, onun yüzünden kalp hastası oldu sen. Ben sana bakacağım lokum. Alacağım celin. Kaç tane istersen? Yok bir tane.
Oo tamam tamam.
Kaç tane istersen?
Tamam tamam Fatoş Anacığım sen şimdi tamam.
Haydi Sami.